Aşkım, kaçıp giderek beni nasıl zor durumda bıraktığını biliyorsun değil mi? Ama olsun. Seni çok özledim.
Nazlı nerede? Ben gelince onu getireceğini söylemiştin.
Getireceğim. Bana güvenmiyor musun?
Güvenmiyor değilim ama her şey bir an önce bitsin istiyorum.
Merak etme. Sözümü tutacağım. Sen telefonunu mu değiştirdin?
Hmm. Evet.
Fırat verdi değil mi bunu?
Mestan ne durumdayız?
Abi aramızdaki mesafeyi beş dakikaya kadar düşürdük.
Aferin lan bana.
Yalnız
Ne oldu, ne var?
Sibel dört dakikadır aynı yerde duruyor, hareket etmedi.
Cemil'le buluşmuş olabilir.
Sinyal benzin istasyonundan geliyor.
Senin bu kadar fedakar olduğunu bilmiyordum. Tanımadığın bir kız için kendini ateşe atıyorsun demek ha? Bana kızdığının farkındayım. Ama kaçıp da kayıplara karışan sendin sevgilim. Ne yapayım? Çin'de kırk dört milyon kadının kayıp olduğunu biliyor muydun? Nüfus bir buçuk milyar olunca kimse fark etmiyordur tabii. Yürü.
Mestan, araba burada.
Abi telefonu bırakmış.
Çoktan gitmişler başkan.
Allah kahretsin.
Ne yapacağız peki?
Mestan, Necati'nin bu bölgede sahip olduğu arsaların hepsine bak hemen.
Tamam abi. Abi buraya on beş dakikalık mesafede bir otel var. Üç yıl önce kapanmış.
Hadi hemen, hadi, hadi.
Korkma sevgilim. Bunlar sadece tedbir amaçlı. Zaten çok kalmayacağız burada.
Nazlı nerede?
Yukarıda tabii ki.
E ben geldiğime göre serbest bırakabilirsin artık.
Senin bu aşırı hassasiyetin canımı sıkmaya başladı artık. Yürü hadi.
Mestan, nerede bu otel?
Az kaldı abi, az kaldı. Saltuk sen de şöyle düz devam.
Başkan ne yapacağız, plan ne?
Plan falan yok.
Nasıl plan falan yok? Abi Cemil'in orada bir ordu adamı vardır şimdi.
Tırstın mı lan boşnak böreği?
Ne tırsacağım be. Akılcı olalım diyorum ben sadece.
Allah ne verdiyse dalacağız. Bekleyecek ya da yardım alacak vaktimiz yok.
Peki abi.
Buyurun.
altı yüz altmış altı demek. Bravo. Sana da şeytanın numarası yakışırdı zaten.
Hiç fark etmemiştim. Ama bak hoşuma gitti şimdi.
Ne yaptın kıza?
Bir şey yok ablası. Benden kaçarken U F O oldu biraz.
Fırat nerede? Merak etme, kavuşacaksın Fırat'ına.
Sibel ablam mütevazılığından söylemiyor ama seni kurtarmak için Fırat'a haber vermeden tek başına gelmiş.
Bunların hepsi benim yüzümden oldu. Bunu sana borçluyum.
Gerçekten aranızdaki bu kadın dayanışması gözlerimi yaşartıyor. Jean-Claude, hadi al kızı gidelim artık buradan.
Bir dakika, bir dakika. Sen hani Nazlı'yı serbest bırakacaktın?
Evet ama o kadar kolay olmayacak.
Bir dakika Cemil. Biz bir anlaşma yaptık seninle. Hani ben gelince Nazlı'yı bırakacaktın?
Bırakacağım elbet. Ama önce Fırat'ın seninle geçirdiği gecenin aynısını kendisiyle geçireceğim.
Ortalık karıştı başkan.
Hani tek başına gelecektin? Bana tuzak kurdun.
Yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum ben. Hiçbir şeyden haberim yok benim.
Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Jean-Claude, al kızı ver ters. Minibüsü arka kapıya hazırlayın hemen hemen.
Otomatik silah var başkan. Saltuk, beni koruyun.
Fırat!